Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kovanı bitirmeyi deniyoruz. Kovan kolay zaten. Kovanı bitirmek çok kolay. Yani bazılarınız için zor, o da bazılarınız. Yani bazılarınız için zor. Kovan adı da yazılıyor, kovan. Gir içine. Gir. Atla atla böyle içine atla. Süper Bare Adventure. Bare ne ya? R yazmayı bilmiyorum. Bare. Bar yaz. Resim geliyor ya. Bare. Yani bir yapacaktım ben normalde kanalın ismini. B A R yapmışım. Aga aga beni bir bırak. Aga beni bir sal oğlum. Beni bir sal. Beni bir sal. Ben sana ne yaptım? Ben senin neyine karıştım? Ben sana ne yaptım? Ben senin neyine vurdum? Ben senin kuş canını bile incitmedim. Şaka yaptım. Canını incittim. Sadece arkadaşın canını incittim ama başkasını değil. Gelme. Oğlum ne vuruyorsun? Hemen şöyle hızlıca bitiriyorum arkadaşlar. Hızlıca video da hızlıca bitsin. Sonra yeni bir video atayım. Hayır. Hayır. Gökkuşağı mı? <laughs> En baştan başlayacağız. Allah kahretmesin. En sevmediğim ya. Hani bitiremezsin ya. En baştan başlarsın falan benim. O beni çok sinir ediyor ya. Gerçekten hayatımda en sinir olduğum galiba o. Yani galiba ama pek emin değilim. Çünkü bazı sinir olduğum şeyler de var. Mesela abi mesele kafam karıştı. Yanımda. Mesele. Ben anlamadım ki bir şey. Kaç bir kovalama. Sesin gelmiyor pek yok. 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 Gördüm ay. Veremem hayır. Sesin gelmiyor pek yok. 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 Ha, boş ver aga ya. Finger snap mi dinleyeceğiz? Finger snap snap snap. Abi ben finger snap mi dinleyeceğiz diyorum. Finger snap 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 diyorum abi. Mesela şöyle arkadaşlar, ben konuşurken videoyu bitiriyorum. Baksanıza.
Arkadaşlar bu arada ben de sadece burada eksik olan toz. Tek toz eksik. Tek. Ay toz diyorum ya, toz ne var. Hayalet izi eksik. Yeti maskesi var bende. Hatta kuşan yapayım. Bakın. Aa, neden olmuyor? Kuşan da. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi çıkamıyorum. Ha, veririm ama hayır. Önceki. Ben şu an başım ağrıdı. Bir saatimi burada harcadım ya. Yemle. Agacım. Oğlum iki kere vuruyordum. Ne kaçıyorsun? İneğim. İnek. Mü. Pardon böyle değilmişim. Pardon. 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 5 canım var. Aa. Arkadaşlar bu arada Galatasaraylı olanlar çok şanslı. Beşiktaşlılar da şanslı. Ama Galatasaraylılar daha şanslı. Ben de Galatasaraylıyım mesela. Şimdi diyelim bizim 100 milyon euroluk adamımız var. Ama ben bütün takımları seviyorum abi. Galatasaraylıyım ama bütün takımları seviyorum. Mesela Beşiktaş'ın Rafa Silva'sı var. Biz akımında Beşiktaş'tan öğrendik. Yani Beşiktaş'la Fenerbahçe'ye de saygı duyuyorum. Fenerbahçe'de de Talisca var. Talisca. Talisca. Unuttum adını işte. Ne bileyim, benim en sevdiğim takım hepsi. Trabzon'da da güzel şeyler var. Geçen bir tane adam rovaşata ile gol attı Trabzon'da. Evet. Size bir şey göstereceğim. Sadece göstereceğim ama. Gördüğünüz gibi altta şey Openictus kafası var. Bakın bakın Openictus kafası. Gördünüz değil mi? Openictus kafası. Arkadaşım diyor ki sen yalan atıyorsun, öyle bir şey yok. Ya. Kim yalan atıyor aga şimdi? Ben Openictus kafası var ki. Ve onu almaya çalışırsanız zaten orada görünmez bir duvar var. Ben onu almaydım. Aga bu ne ya? Böyle konuşmam olur aga. Tövbe. Ya bili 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 bil. Sen kime yapıyorsun kraliçe arı? En sonunda bizden özür diliyorsun. Anlamıyorum, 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 anlamıyorum. Keşke böyle bir anlamıyorum diye bir şarkı çıkarsam. Aa düştü. Sabunum düştü. Sabunum düştü. Adamın sabunu düştü.
Adamın şeyi düştü. Sabunu yani. Sabunu düştü. Sabunu düştü. Sabunum düşmedi. Sabunum düşmeyecek. Sabunum düşmeyecek. Sana ne, sabunum düşmeyecek. Sabunu düşürmek istemiyorum. Sabun düştü. Sabun düştü. Ben düşürmedim. Sen düşürdün. Sabun sana düştü. Hemen en ortaya gittik. İşte geldik zurnanın zırt dediği yere. Ağzımdan çıkartıyorum. Oh, çok güzel çıktı bu ağzımdan çıkan ses.